Muhammeden Resulullah.
Allah Celle Celaluhu için namaza, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz için salavata, meyyit için duaya, uyun hazır olan imama, er kişi niyetine.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahümme Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Ruhi için El Fatiha. Hepimiz adına duygularını ifade etmek üzere Sayın Cumhurbaşkanı Yardımcımızı ben buraya davet etmek istiyorum. Buyurun efendim.
Bismillahirrahmanirrahim. Evet, her ölüm, her canlı ölümü tadacak. Biz buna şahidiz. Biraz önce ifade ettiniz, üç şey hariç diye ve onlardan özellikle evlatlarıyla ilgili kısma özellikle hepimiz şahidiz. Tüm Türkiye şahit. Önden gönderdiği İlhan kardeşimiz, İlhan hocamız gibi bir şehidimiz ve hamdolsun yine arkasından da milletine hizmette sınır tanımayan yine bir kardeşimiz Mustafa Varank kardeşimiz. Her ikisinden de, tüm evlatlarından da Allah razı olsun. Kendisinden de Allah razı olsun. Ben şahsen Ali Haydar amcamızı rahatsızlığı döneminde de annemle aynı dönemde aynı hastaneden tanıyorum. 84 yıllık hayatına nasıl böyle hastanedeki haliyle bile etrafına ışık saçan, neşe saçan ve ümit dolu, umut dolu bir amcamız olduğunu ve yine görüyoruz ki o ailesine de yansımış durumda. Ben Cenab-ı Hak'tan gani gani rahmet diliyorum. Allah rahmet eylesin. Bu vesileyle de Cumhurbaşkanımızın da yine tüm aileye başsağlığı dileklerini bir kez daha iletmek istiyorum. Allah rahmet eylesin. Lillahi'l Fatiha.
Aziz cemaatimiz, hatim programı akşam yatsı namazı arası.